Oğlum girer girmez hemen davet yollamışsınız arkadaşlar, bir dur ya, <laughs> sakin olun.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Hayır hayır. Daha yeni girdim hesaba.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Arkadaşlar kutular nerede? Lan kutular yok. Oğlum kutular yok, kutular.
Allah belalarını versinler.
Abi ben bir de oynamam. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Ben şoka uğradım, sen de BİM'e uğra.
Bunun nesi komik sersem?
Oğlum çok kötü bir hale gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz olduğunuz gibi Kübra'nın hesabına giriş yaptım. <laughs> Şimdi batıracağım hesabını. Oğlum o da uzun zamandır girmiyor arkadaşlar. Kulüpte bizim eskiden kulübümüz vardı, hatırladınız mı? Bilgi Camiası diye kulübümüz vardı. Aga be. Tabii ki onu kapattık arkadaşlar. Kutulara gidince biz kulübü kapattık. Oyunu bıraktık abi. Oğlum be, bir geri dönüş olur mu? Bir comeback olur mu arkadaşlar ha?
Yok.
Oğlum oyunu çok bozmuşlar ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Kutuda yine bunlar geldi değil mi?
Aynen.
Of, kalbime bir sancı girdi. Hakan abi gibi yere düşüp bayılacağım ya. Arkadaşlar açıyorum. Açmam için bir like atın arkadaşlar, açıyorum.
Ve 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 son son.
Açıyorum arkadaşlar, açıyorum. Açıyorum. Aç.
Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Aç. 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 <laughs>
Beni kandırma şerefsiz adi.
Arkadaşlar bir YouTube'da bir adam vardı, hatırladınız mı? Kutu açıyordu. Hani bir türlü kutuyu açamıyordu. Oğlum sen git. Başımıza bela olmuştu o adam ya. Onun videosunu da çektik arkadaşlar biz, hatırlarsanız. Açıyorum, açıyorum diye diye bir ton abone kazandı. <laughs> Adam ya. Ben her gün gidiyordum arkadaşlar. Her gün canlı yayındaydı adam. Lan istek atma artık ya. Yeni girdim oyuna, yeni yeni. Kaç yıldır aktif değil hesap. Hayır. Tamam. Ne çıkacak? Oo.
Paramı geri istiyorum.
Yani yine enerji mi vereceğim bana? Geri zekalı oyun. Enerji versen sana küfür ederim.
Yeter lan yeter. Ne veriyorsun? Oğlum bir karakter falan veriyor mu bu? Bilmiyorum gerçi. Oğlum çok kötü bir olmuş. Şeyde zam gelmiş. Elmaslara da zam gelmiş. Oha. Yuh. Kazıklandık. Gel gel bir birinci olalım ya. Uzun zamandır oynamamışım arkadaşlar, biliyor musun? Bir ağzına vurayım ben. Lan şunun ağzınızı kırın. Of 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 öleceğim. Oha menzile bak. Bu nasıl şampiyon lan? Gelme lan gelme lan gelme. Ben kesin öldüm. <laughs> Oğlum oyunu çok iyi biliyorlar arkadaşlar. Eskisi gibi değiliz. O tek yedim ki ben. Kaç abi kaç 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 öleceğim. Altı canla kaldım. Oh. Lan altı canla kaldım. Lan lütfen vurmayın lan. Lan vurmayın.
Durdur lan durdur durdur.
Kübra'nın hesabımı batırıyorum şu an. Lan vurmayın. Hadi. Tamam tamam indirdim kanka onu, indir indir indir. Allah kahretsin. Eşim öldü. Hadi. Öleceksin. Hayır. Hayır hayır hayır, hile yapma hile yapma.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Allah belanızı versin be.
Allah belalarını versinler.
Özledik be. Vallahi. Kübra'dan girerdim arkadaşlar hesaplaşmaya. Ama o artık yok. Neymar artık yok. Genelde orada Neymar olurdu.
Bunun nesi komik sersem?
Bak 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 görüyor musun? Abi tek atıyorlar ya. Niye bu kadar oyun pay to win olmuş? Bekleyeceğim. Gelene kadar arkadaşlar. Oyun pay to win olmuş arkadaşlar. Son başına. Dur dur. Eşim gelsin senin üstüne. Selamun aleyküm ana. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya. Dediğim gitsin değil mi? Bronz ligine düştü Kübra. <laughs> Kübra'yı bronz ligine düşürdü. Tabii tamam tamam. Kübra'yı bronz yaptık. Bu ne oğlum? İkili karakter gelmiş. Oğlum eski tat vermiyor oyun ya. Arkadaşlar sarmıyor sanki. Değil mi? Sizi sarıyor mu hala? Ulan sizin ağzınızı, ulan fren yine hep güçlü ha. Ay vur ona vur. Heh. Gol at gol at gol at gol at. At golü.
Gördünüz mü asisti? Frank çok güçlüydü arkadaşlar. Ben her zaman Frank alırdım burada. Ağızlarına vururdum. Bak bak bak. Lan siz kimsiniz lan? Lan topu at, pas at, pas at, pas at. Çıkıyorlar şimdi. Ulti atıyorum izle. Güm. Lan golü atsana geri zekalı. Ay ben böyle takım arkadaşlarının.
Allah belalarını versinler.
Ya salak geri zekalı böyle gıcıklık yapıyorlar işte, biliyor musunuz? Atmıyordu ya.
Eyvallah kanka.
Böyle toksiklerden nefret ediyorum arkadaşlar. Atmadı adam. Ben şimdi attıracağım. Açtı. Yapmam lazım. Hop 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 hop. Bakalım. Bak bak bak. Açıyorum şu an. <laughs> Topu ileri götür, topu ileri götür abi. Ay sizin oynayacağınız maçın Allah belasını ver. Ben atacağım, ben atacağım. Bak bak görüyor musun? Çık lan önümden. Atacağım. Evet arkadaşlar sakin olun. Ronaldo burada. Ronaldo burada. Bakın benim golü göstersene. Oğlum benim golü göster. Palma yapıyordum arkadaşlar. Ronaldo gibi su. Bak bak su. Frank görüyor musun arkadaşlar? Su yapıyor. Su. <laughs> Evet arkadaşlar son bir abone kaldı. üç iki bir arkadaşlar açıyorum. Aç. Aç.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
İçinden bir şey çıkmıyor Ender'in. Çıkmıyor abi, boş boş. İçi boş. Heh, ne çıktı?
Çok güzel bunlar, çok güzel, daha güzel, daha güzel.
Kupa yolunda eskiden şey veriyordu arkadaşlar. Karakter veriyordu değil mi? Hepsini kaldırmışlar lan. Artık kupa kasmanın hiçbir anlamı yok ki. Fan kulübü değildir. Bak ya yalancılara bak ulan yalancılar, ulan yalancılar. Ne insanları kandırıyorsunuz lan? He? Allah belanı versin. Beni kandırma. Şerefsiz adi.
Beni kandırma şerefsiz adi.
Direkt kanka neye dans ediyorsun? Oyun bitti oğlum ya.